Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer test videomuza daha aramıza hoş geldiniz. Bugünkü test videomuzun konusu silah ya da silah tanıtımı değil, bir silah için özel üretilmiş bir parçanın tanıtımı. Facebook'tan fotoğraflarını yayınladığımızda çok farklı yorumlar geldi. Kimisi gerçekten güzel bir gelişme olarak kaydederken kimisi lüzumsuz gibi gördü. Ancak biz çok öncesinden beri pek çok silah üreticisine bu konuyla ilgili görüşmelerimizde, aktarımlarda bulunmuştuk. Efendim, şarjörlü silahları seversiniz, sevmezsiniz, kullanırsınız, kullanmazsınız ayrı mevzu. Ancak şarjörlü silahların belli modellerin özellikle yarışma türü atışlarda sık sık kullanıldığını biz görüyoruz. Yabancı kanallardan sizler de takip edersiniz. Bu kanallardaki atışlarda en çok gördüğümüz silahların ucunda bulunan muzzle brake ya da kompansatör denilen bir ilave parça. Silahlarımızın büyük çoğunluğunda şarjörlü silahlarda alev gizleyen tabir edilen farklı parçalar üretiliyor. Bu parçalar genelde görsel olmanın ötesine çok fazla geçmiyor. Ancak bazı silahlar için üretilmiş olan alev gizlerler ya da kompansatörler namludan çıkan e, saçmanın arkasından gelen barut gazının farklı açılardan verilmesini sağlayarak namlunun şahlanmasını azaltıyor. Aynı zamanda geri tepmenin de bir miktar azaltılmasını sağlıyor. Bugünkü sizlere göstereceğimiz model UTAS firmasının X T R on iki için üretmiş olduğu muzzle brake kompansatör, nasıl hangisini tercih ederseniz, tam olarak Türkçesi yok çünkü. Efendim X T R on ikinin üzerinde normalde alev gizler şeklinde bir parça mevcut. Bununla ilgili birkaç tane atış testimizde buradan çıkan barut gazının nasıl olduğunu sizlere göstereceğiz. Ayrıca sonradan üretilmiş olan bu muzzle brake'in, kompansatörün de namluya takıldıktan sonra barut gazı tahliye açısını nasıl değiştirdiğini, şahlanmada ya da atışlarda serilikte, geri tepmede ufak tefek farklılıklar oluşturup oluşturmadığını sizlere göstermeye çalışacağız. Alev gizlerle muzzle brake arasındaki fark nedir? Alev gizler daha çok namludan çıkan ateşin bir miktar gizlenmesini sağlayarak bu şekilde fonksiyon görüyor. Muzzle brake dediğimiz kompansatörler ise dediğimiz gibi farklı tahliye kanalları açısından barut gazının farklı açılardan çıkmasını sağlayarak namludaki şahlanmayı azaltarak aynı zamanda bir miktar geri tepmenin de azaltılmasına yardımcı oluyor. Muzzle brake'in özelliklerine bakalım. Muzzle brake'in toplam uzunluğu on bir buçuk santim, ağırlığı da iki yüz altmış gram civarında. Yivli sistemde bir kapanma sistemi yok, yani namluya çevirerek sokmuyorsunuz. altı adet alyan sistemi mevcut. Bunlardan gevşeterek namlu üzerine yerleştiriyorsunuz. Takılmasını size gösterelim. Öncelikle alyanları iyice gevşetelim. Bizim kullanmış olduğumuz X T R modelimizde biliyorsunuz alev gizler kısmı birazcık farklıydı.
Şu şekilde namluyu içerisine yerleştiriyoruz. Ne kadar ileri gidecek? Bunu Durali Bey ile konuştuk, ona göre namlu tam sete dayanacak. Bakın şöyle tık diye. Şu içerisindeki sete görebiliyor musun birader?
Evet.
Tamam. Burada dikkat edeceğimiz husus, karşıdan gösterirseniz efendim, hizanın hizanın şu yirmi iki milimetrelik rayla aynı düzlemde olması. Yani şu düzlemden şu bu şekilde, şu şekilde, şu şekilde değil. Tam olarak aynı düzlemde olması gerekiyor. Aynı düzleme sabitleyelim. Ondan sonra sıkıştıralım. Bu tarafındaki açıklıkla diğer tarafındaki açıklık birbirinin aynısı olacak. Allah, özür dilerim.
Çok iyi vurdun.
<laughs> Ve düzlem olarak da ray sistemiyle aynı düzlem içerisinde olması gerekiyor. Sizlere hem kompansatörsüz hem de kompansatörlü atışları göstermeye çalışacağız. Birkaç ağır çekimle süsleyeceğiz. Sadece tek açıdan denemiyoruz, tek atıcı olarak da denemiyoruz. Birden fazla atıcıyla farklarına bakmaya çalışalım. Bakalım kompansatörle normal alev gizleyen arasında geri tepme ve atış açısından fark var mı? Bunu da görebilmek için birden fazla atıcıyla e, önce normal çekimle sonra ağır çekimle sizlere göstermeye çalışacağız. Şu an için kullanacağımız otuz gram fişek. Geldim. Önce birader bir atsın bakalım. İki atış biraderim.
Hazır mıyız?
Hazır. Şimdi ağır çekime geçiyorum.
Tüfeğimizi biraz süsledik. <laughs> Kompansatörümüzü taktık. Bakalım şimdi kompansatörle normal atışlarımızı yaptık zaten.
Atışlar nasıl olacak?
Bir de bununla yapalım üstüne. Değerlendirmesini bir yapalım bakalım. Hazır mıyız efendim?
Hazırız.
Göründüğü kadarıyla hedef hattından yani ayrılmada birazcık azalma var. Ama geri tepmede benim şahsi değerlendirmeme göre çok aşırı bir fark göremedim. Ama hedef hattında silah tutuyor.
Ben de deneyeyim.
Bir de sen dene bakalım ne diyeceksin.
Farklı atıcımızda devam.
Valla işte arkadaşımız bir yardımcı.
Abi şöyle şu ikisinden. Ha?
Onunla uğraş.
Tamamdır. İki atış alalım.
iki bin on iki model yirmi iki patlamış Alman modeli kompansatör döktü. Onu aldım.
Tamamdır. İki atış yapıyorum. Bakalım bende nasıl olacak. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. Denemek ister misin? Hazır mısın? Hazır. Güzel. Hedeften ayrılmadan seri atış yapabilmeye yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bir de tek kurşun atışlarını deneyelim. Yaf Speedslug. Hazır mıyız? Gördüğünüz gibi tek kurşun atışlarında da fena değil diyorum ben.
Bitti. Birader sıradaki.
Evet, ikinci atıcı kurşun. Biraz altına mı nişan alıyoruz?
Evet. Aşağıda. Aşağıda.
Atışlar sona erdi.
Değerli dostlar, bir diğer testimizin daha sonuna geldik. Muzzle brake, kompansatör ne derseniz deyin, namlu şahlanmasını önemli miktarda azaltıyor. Bu da hedefe olan odağınızda çok fazla kaybolmaya yol açmadan atış yapabilmenize imkan sağlıyor. Ancak özellikle dikkatinizi çekmek istediğimiz yan tarafta bulunan tahliye deliklerinden ötürü namludan saçmayla beraber çıkan ufak tefek artıklar var ise bunların hepsi yan taraflara doğru dağılıyor. Bu nedenle zaten atış hattının önünde kimsenin olmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz ama silahta dikkatli olun. Yanlarda olan kişilere buralardan artıklar gelebilir. Ona dikkat edelim. Silahımız tek kurşun atışlarında ve fişeklerde bazı ufak tefek takılmalar oldu. Takılmaları şöyle gösterelim. Mesela takıldığı fişeğin bir tanesi şu. Gördüğünüz gibi fişek neredeyse yarıya kadar yarılmış durumda. Şurada birkaç tane daha fişeğimiz var tek kurşun. Gördüğünüz gibi yarıya kadar yarılmış durumda. Bir tane mekanizmada gevdisil fişek var. Bu da aynı şekilde plastiğinden kaynaklanan.
Kapama hatalı olduğu zaman tüfek yatağına kurşun düzgün girmiyor. Çıkış esnasında da zaten burada daha da kötüleri var hatta.
Yani daha parçalanmışlar var.
Atıştan esna sonra kurşunu böyle tahliye etmeye çalışıyor tüfek. Bakın mesela bu da aynı şekilde.
Hı hı.
Direkt olarak yarılmış tüfek, tüfeğin içerisinde.
Peki senin diyeceğin bir şey var mı?
Dediklerimize aynen katılıyorum. <laughs> Baştan da dediğim gibi tepmesinde çok farklılık ben hissetmedim. Yani geriye tepmesinde bir farklılık yok. Nişan hattında tüfeği çok daha rahat tutup stabil şekilde atış yapabiliyorsunuz. En büyük özelliği göründüğü kadarıyla o.
O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Bizleri izlemeye devam edin. Diyelim ama öncesinde tek kurşunlarda fabrikasyon çıkımları böyleydi. Benim kendi sıkılamış olduğum tek kurşunlar var. Müsaadenle bir beş tane de onlardan deneyelim. Bakalım takılacak mı?
Kapanışı öyle yapalım.
Evet, öyle yapalım.
Kapanışı bu sefer farklı yapalım. Bunlar benim doldurmuş olduğum tek kurşunlar. Farklı tek kurşun e, denemeleri için, test etmek için yapmıştık.
Şöyle yapalım. Bakın sivri uçlu, matkap uçlu, <laughs> göçük uçlu, toparlak uçlu, uçlu da uçlu.
Şöyle yapalım. Yuvarlak. <laughs> bir elli barut var. Fabrikasyon üretim yerine bir de kendi şeyimizle deneyelim. Bakalım normalde Y A F Speed Slug'da takılmalar yapan tüfeğimiz bunda takılacak mı? Böylece onu test etmiş olacağız. Son beş atış. Kenarlardan dediğimiz gibi uzak durun. Sen zoomlayarak çek. İstersen bu taraftan çek. Fişeğin tahliyesini gösterirsin. Evet. İyice geriye doğru. Az da bu tarafa doğru. Böylece şey gelmesin. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
O zaman beş atış efendim. Gördüğünüz gibi beş atışta takılma yok. İsabette de bir bozukluk yok. Yani bütün takılmaları çok fazla tüfeğe mal etmemek lazım derim. Dolu fişeklerimizin boşlarını da şöyle bir toplayayım da gösterelim size. Abi şunu tutalım şöyle yukarı doğru.
Bakın bu normal bizim atışımızdan sonra açılma hali.
Bakın.
Gördüğünüz gibi nizami bir şekilde açılıyor. Herhangi bir yırtılma yok.
Tamamdır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.